Merhaba değerli dostlar. Bugün Aydın DİDİM Fevzipaşa Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere 250 metrekare arsa içerisinde 3 oda, 1 salon, açık mutfak, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı güzel bir villa sunumu için geldik. Villamızın denize mesafesi sadece 900 metre değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim dış cephesini gösterirken ben de böyle otopark üzerinde havuz alanını sizlere tanıtmak istiyorum. Gördüğünüz üzere son derece güzel bir yüzme havuzumuz var. Savaklar eksik, onlar da yapılacak. Karşı tarafta denge deposu ve motor dairesi. Ön tarafta da böyle yüksekte güzel bir güneşleme alanımız var değerli arkadaşlar. Şimdi bahçe duvarlarını gördüğünüz üzere tuğladan yapılmış. İç kısımlarda led ışıklar verilmiş. Tabii şu anda gündüz olduğu için yanmıyor. Gayet de güzel bir şekilde tasarlanmış. Şimdi etraflıca dolaşalım. Dış cephesine baktığımız zaman ses ısı yalıtımlı montalama sistemi mevcut. Tabi burada çim ekilmemiş. Güzel bitkiler kullanılmış gördüğünüz gibi. İskanı alınmış, kat mülkiyeti yapılmış. Hakikaten güzel bir evden bahsediyorum. Ben kalabalıktan uzak almak istiyorum. Kafamı dinlemek istiyorum. Böyle denize ne çok uzak ne çok yakın olmak istiyorum dediğiniz zaman aradığınız ev burada değerli arkadaşlar. Aradığınız ev burada. Fiyat konusuna gelince fiyatı son derece makul değerli arkadaşlar. Tabi takdir edersiniz tanıtım yapıyoruz. Gerek ben gerek bir sürü arkadaşlarımız tanıtım yapıyor. Şu anda tam müstakil ev gerçekten uygun fiyata. Fiyatını da hemen söylemek istiyorum. Fiyatımız 5 milyon 500 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 5 milyon 500 bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Evet, şimdi etraflıca dolaştık. Şimdi çelik kapının önüne geçelim. Evimizin içini tanıtalım değerli arkadaşlar. Şimdi Sinan kardeşim şimdi içeriye davet edeceğim. Çünkü çelik kapının arkasında bir vestiyer alanımız var. Kapıyı kapatmadan göremeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, kapıyı kapattığımızda ufak bir hol gördüğünüz üzere burada lake malzemelerden yapılmış güzel bir vestiyer alanımız var. Salon açık mutfak demiştim. Salonumuz bu şekilde akıllı ev sistemleriyle yapılmış. Birazdan onu da sizlere göstereceğim. Gördüğünüz üzere sürgülü kapı verilmiş. Havuz alanına çıkış için ortadaki avize, ışık aydınlatma için de güzel bir pencere konulmuş. Kalorifer sistemleri döşenmiş. Binamızın dört cephesinde de kamera kayıt sistemlerinin altyapısı tamamen hazırlanmış. Televizyon sistemi hem buraya hem karşı tarafa düşünülmüş. Şöyle mutfağa baktığımız zaman çimstone tezgahıyla gayet kullanışlı bir mutfak değerli arkadaşlar. Gayet kullanışlı bir mutfak. Gördüğünüz üzere beyaz granit evyemiz var. Bulaşık makinesi yeri, set üstü ocak, davlumbaz, aynı zamanda buzdolabı yerini buraya düşünülmüş, fırın, mikrodalga, son derece kullanışlı. Mutfaktan da arka bahçeye, arka verandaya çıkış için yol yapılmış. Salon kısmımız bu şekilde. Hemen merdiven altında ne var? Merdiven altında da gördüğünüz üzere açık renk seramikler kullanmış. Hilton dolabı, tuvalet alanı, çamaşır makinesi gideri de düşünülmüş.
Tam müstakil, tam bağımsız bir evden bahsediyoruz. <clears throat> Pardon. Değerli arkadaşlar, şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. Yukarı doğru çıkarken çok güzel granit malzemelerden basamaklar yapılmış. Ev akıllı sistem demiştim. Gördüğünüz üzere ekranımız burada. Yani burada evinizin panjurlarını, elektriğini, suyunu kontrol edebiliyorsunuz. Açıp kapatabiliyorsunuz. Merdiveni aydınlatmak için de pencere konulmuş. Merdiven boşluğuna son derece güzel bir avize. Dekor için çok da güzel olmuş. Bunu da koymuş. Yukarıya çıktığımızda ufak bir hol alanımız var. Direkt karşımızda bir genel banyomuz var. Aynı zamanda odanın bir tanesi de ebeveyn banyo değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim hemen banyoyu sizlere göstersin. Genel banyo, gerek duşakabin gerek Hilton dolabı, çift açılımlı vastas penceresi son derece güzel ve ferah düşünülmüş değerli arkadaşlar. Koridor kısmından devam ederken ilk etapta birinci yatak odasına geçelim. Birinci yatak odasının içerisine geldiğimizde gördüğünüz üzere yerler laminat parke, yola cephe, Fransız balkon konulmuş. Aynı zamanda bu odanın içerisinde de diğer balkona da çıkışımız söz konusu. Gene led ışıklar, avizelerimiz mevcut. Aydın Didim Fevzi Paşa Mahallesi'ndeyiz. Denize 900 metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Tam bağımsız, tam müstakil bir villadan bahsediyoruz. Şimdi hemen ikinci yatak odasına geçiyoruz. Gerçekten güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Hemen lambalarımızı yakalım değerli arkadaşlar. Lambaların nasıl yandığını da size göstermek açısından. Vavyen şeklinde düşünülmüş yatak başları değerli arkadaşlar. Buradan balkona çıkışımız söz konusu. Ortada avize, ışık aydınlatma için de güzel bir penceremiz mevcut. Dediğim gibi kalorifer sistemleri döşenmiş. Altyapısı tamamen bitmiş. İskana alınmış. Kat mülkiyetine geçmiş. Bugün Didim'in Hisar Mahallesi'nde veya herhangi bir yerinde bitişik nizamlara istenilen fiyat değerli arkadaşlar. Yani bitişik iç içe olan evlere bunlardan daha yüksek fiyatına fiyat isteniliyor. Bana göre piyasanın en uygun mustakil evlerinden bir tanesi değerli arkadaşlar. Çarşı, pazar alışverişlere yakın konumda, denize 900 metre mesafede, kafa dinlenebilecek bir bölgede değerli arkadaşlar. Aydın Didim Fevzi Paşa Mahallesi'ndeyiz. Şimdi bunları tanıttıktan sonra 3. yatak odasına gideceğiz. Dediğim gibi 3. yatak odamız ebeveyn banyolu. Kapıyı açar açmaz hemen ebeveyn banyoyu Sinan kardeşim sizlere göstersin. Sonra odanın içerisine geçeceğiz. Gördüğünüz üzere gerek duşakabin, Hilton dolabı, klozet alanımız mevcut. Standart, klasik şeylerden yapılmış. Yatak başlarına gelince tabi nişler yapılmış alçı dekorasyonla, yatak başları bu şekilde. Görünürde dersiniz ki bu nedir? Değerli arkadaşlar, bu duvarın içerisine yerleştirilmiş bir çelik kasa. Çok özel eşyanız olduğu zaman Duvarı adam ancak yıkıp götürse, yoksa başka şekilde burada kaybolacak bir şeyiniz yok. Çelik kasanız duvarın içerisinde gömülü. Kendiniz şifrenizi belirleyip kilitleyebilirsiniz. Bu da ayrıca bir özellik. Akıllı ev sistemlerinden yapılmış. Bugün Aydın Didim Fevzi Paşa Mahallesi'ne geldik değerli arkadaşlar. Arsası 250 metrekare. 250 metrekare arsa içerisinde yapılmış 3 oda, 1 salon, açık mutfak, ebeveyn banyolu, akıllı ev sistemlerinden yapılmış, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı. Denize 900 metre değerli arkadaşlar. Fiyatları siz bizden daha iyi biliyorsunuz çünkü sürekli yayın yapıyoruz. Her bölgeyi sizlere tanıtıyoruz. Amacımız illa size ev satmak değil, sizin mevcutta stokta olan gayrimenkullerinizi de satmaya talibiz değerli arkadaşlar. 45 gün içerisinde makul fiyat olduğu zaman Miraç Emlak olarak gayrimenkulünüzü de satabiliyorsunuz. Bu video vesilesiyle sizlere duyurmak istedim değerli arkadaşlar. Dediğim gibi piyasaya göre uygun bir villa değerli arkadaşlar. Dediğim gibi bitişik nizamlara istenilen rakamları, hatta bitişik nizamlar bunlardan daha yüksek. Bana göre kelepir değil ama genelde kelepir denilen arkadaşlara burada gönderme yapıyorum. Ama piyasaya göre, emsallerine göre uygun bir villa değerli arkadaşlar. Bu güzel villanın fiyatını tekrarlamak istiyorum. 5 milyon 500 bin TL'ye bu güzel villamıza sahip olabilirsiniz değerli dostlar. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.